Aa, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ne yapacağız acaba? Bir düşünelim. Matematik konusu işleyeceğiz. Değil mi? 4 çarpı 4. Tabii ben birinci sınıfta olduğum için çarpmaları bilmiyorum. Ama 4 çarpı 4'ü biliyorum. İnanılmaz bir şey. 4 çarpı 4 16.
Baba.
16.
Gel gel. Otur.
Gel gel tavşanım gel.
4 çarpı 4 16 eder. 3 artı 3 kaç eder? Söylerim size. 3 artı 3. Tabii ki de doğru bildiniz. 6 eder. Çok güzel bir konuşma oldu.
Nasıl birinci sınıf.
O zaman 6 artı 6.
Marmaris Söğüt köyünde. Bak böyle.
Marmaris Söğüt'te.
Evet.
Vay.
Şimdi hemen hesaplayalım.
Bak içine gel.
6 aklımızda.
Vallahi çok.
Bak burası işte sizin odanız.
7, 8, bak 7,
Televizyon var.
Burası bizim odamız.
8, 9, 10, 11, 12.
Yani bir de bak işte bu böyle bir oda.
Bakın 12'ymiş 6 artı
Gel. Bu
Burası sizin.
6. 6 artı
Vay be.
bu kadar.
6. 12'ymiş.
Kaç para?
He. Diyor ki bak.
Ellerimizle hesapladığımızda daha kolay olabilir.
Bak. Bu yıl Ocak ayında müsait değildir.
Tabii
Birinci sınıf 1 Nisan itibariyle müsaittir.
4. sınıfta 5.
Nisan ayında birinci sınıf matematik ücreti 650 TL demiş.
sınıflara bölmelere, kesirlere geçmiştir umuyorum.
İyiymiş.
Ama ben 1. sınıfta olduğum için çok iyi. 2 kere 2 kaç eder? 4. Değil mi? Şimdi kanalımızın sonuna geldik arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Arkadaşlarım da beğenmişti umuyorum. Ve hemen kapatıyorum. Bye bye. Peki, kapattım.
O kalkan kalkan.
Bye.